Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili konuklar ve her yerden tüm izleyicilerimiz. Günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Eski Ahit'in ikinci şiir kitabı olan Mezmurlar kitabını incelememizde birlikte Mezmur 45'e ulaştık. Şimdi izninizle stüdyoda bizi onurlandıran değerli konuğumuza hoş geldiniz diyelim. Yusuf Riyad kardeş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Değerli konuklarımız, sizler de stüdyomuza hoş geldiniz. Yusuf kardeş, bu mezmur için ne isim koyardınız, eğer bir isim koysaydınız?
Yani en iyi başlık bu mezmurda söylenenlerden esinlenmiştir. Kralın düğünü.
Kralın düğünü.
Kralın düğünü.
Tamam. Mezmurun adı baş müzisyene, zambaklar olarak ayarlayın. Korah'ın oğullarının maskili. Bir sevgi şarkısı. Sevgi şarkısı için yorumunuz.
Yani en büyük şarkı sevgiliden ve onun sevgisinden bahseden şarkıdır. Birçok şey hakkında şarkı söyleyebiliriz. Ancak sadece dünyada değil, sonsuzlukta bile kalacak olan ebedi şarkı, Mesih'in bize olan sevgisinden bahseden şarkıdır. Ve bence bu mezmurun meşguliyeti bu, sevgi şarkısı.
Tamam. Birkaç ayet okuyacağım, sonra size soruyla döneceğim. Yüreğimden güzel sözler taşıyor. Kral için söylüyorum şiirlerimi. Dilim usta bir yazarın kalemi gibi olsun. Sen insanların en güzelisin, lütuf saçılmış dudaklarına. Çünkü Tanrı seni sonsuza dek kutsamış. Ey yiğit savaşçı, kuşan kılıcını beline. Görkemine, yüceliğine bürün. At sırtında görkeminle zaferle ilerle. Gerçek ve adalet uğruna sağ elin korkunç işler göstersin. Okların sivridir. Kral düşmanlarının yüreğine saplanır. Halklar ayaklarının altına serilir. Kutsal kitap burada kimden bahsediyor Yusuf kardeş?
Tüm kutsal kitabın konusu Mesih'tir. Ve burada İsa'dan üç görüntü veya üç görkemle bahsediyor. Mesih, Tanrı olarak sonsuz yüceliklere ve insan olarak ahlaki yüceliklere sahiptir. Tanrı suretinde olan ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. O zaman ikinci gelişinde geldiği zaman elde edilen kraliyet ihtişamına sahiptir. Ve sanırım bu mezmurda bu üç yüceliği görüyoruz. Örneğin 6. ayette "Ey Tanrı, tahtın sonsuzluklar boyunca kalıcıdır" dediğinde onun ilahi yüceliğini görürüz. Buradaki konuşma İbraniler 1'e 8'den anladığımız gibi Mesih'e yöneliktir. Ama oğula şöyle diyor: Ey Tanrı, tahtın sonsuzluklar boyunca kalıcıdır. İkinci ayette onun ahlaki yüceliğini görüyoruz. Sen insanların en güzelisin. Sonra 3. ayetten 5. ayete, o kimsenin karşı koyamayacağı karşı konulmaz kral olarak kazandığı zafer. Ey yiğit savaşçı, kuşan kılıcını beline, görkemine, yüceliğine bürün. At sırtında görkeminle, zaferle ilerle. Gerçek ve adalet uğruna sağ elin korkunç işler göstersin. Okların sivridir, kral düşmanlarının yüreğine saplanır, halklar ayaklarının altına serilir. Karşı konulmaz kral. Mesih geldiğinde elleri titreyen bu kadar zayıf bir kral olmayacak. Bazen hükümdarın ellerinin titrediğinden, bazen de zalim olduğundan şikayet ederiz. Mesih ne bu ne de o olacak ama bütün kötüleri adalet ve kararlılıkla yargılayacak.
Hristiyan öğretmeni olduğunu iddia eden birinden duyduğum bir şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Bir televizyon programındaydı ve 45. mezmur hakkında konuşuyordu. Dedi ki bazıları bu mezmur Kral İsa'nın mezmurudur der. İsa gelmeyecek ve hüküm sürmeyecek. Ayet, ey yiğit savaşçı, kuşan kılıcını beline. Mesih'in krallığını yeryüzünde kurmak için insanları yöneteceği ve yok edeceği anlamına gelmez. İsa'nın enkarnasyonu hakkında değil, Mesih'in ruhsal saltanatı hakkında konuşuyor. Kılıç Tanrı'nın sözü ve bel beden. Bu yüzden söz vücut buldu. Bu konuda sizden yorum yapmanızı istiyorum. Biraz çalışma biçimimizi anlatmanızı istiyorum. Kutsal kitabı nasıl yorumladığımızı ve öğrettiğimizi.
Yani ne yazık ki öğretmen pozisyonunu işgal edenlerin eğitilmesi gerekiyor. Örneğin Luka 19 ayet 27'de beden almış Mesih şöyle demektedir. Beni kral olarak istemeyen o düşmanlarıma gelince onları buraya getirin ve gözümün önünde kılıçtan geçirin. Mesih neden bahsediyor burada? Enkarnasyondan mı bahsediyor? Ayrıca Vahiy 19'da Bundan sonra göğün açılmış olduğunu, beyaz bir atın orada durduğunu gördüm. Binicisinin adı Sadık ve Gerçektir. Adaletle yargılar, savaşır. Kana batırılmış bir kaftan giymişti, yok edeceği düşmanlarının kanını. Kralla savaşmak için bir araya gelenleri ağzından çıkan kılıçla öldürecek. Yani bir kelime milyonları yere serecek. Mezmur 110'da diyor ki, Rab Rabbime dedi, Rab Efendime ben düşmanlarını ayaklarının altına serinceye dek sağımda otur diyor. Bu ayeti nasıl anlayabiliriz? Ayrıca ulusları yargılayacak, ortalığı cesetler dolduracak. Mesih'in ilk gelişinde kurtuluşu gerçekleştirmek için geldiği açık. Ya Mesih'in kurtuluşunu hor görenler? Hayır. Eski Ahit'te yasayı çiğneyenleri yok eden Tanrı'nın büyük kurtuluşunu hor görenlere karşı bir şey yapmaması makul mü? Kutsal kitap şöyle der. Eğer bir kimse Tanrı oğlunu ayaklar altına alır, kendisini kutsal kılan antlaşma kanını bayağı sayar ve lütufkar ruha hakaret ederse bundan ne kadar daha ağır bir cezaya layık görülecek sanırsınız?
Mezmuru düzgün bir sırayla inceleyebilmek için lütfen bize ana bölümlerinden bahsedin ki onu daha iyi anlayabilelim Yusuf kardeş. Buyurun, sizi dinleyelim.
Yani 7 kategori olduğunu görebiliyorum. Hepsi kralla bağlantılı. Bu mezmurda kral kelimesi 6 kez tekrarlanmakta. Yani ilk karakter kraldır. Kral kim? Kralların kralı ve Rablerin Rabbi, Rab İsa Mesih. 7. ayetteki ikinci karakter hakkında, kralın yoldaşları hakkında okumuştuk. Kralın arkadaşları kimlerdir? Tüm gerçek inananlar. Kutsal kitap şöyle der. Bunun için Tanrı, senin Tanrın seni sevinç yağıyla arkadaşlarından daha çok meshetti. Böylece yoldaşlar Mesih'in çarmıhtaki çalışmasıyla fidyeyle kurtardığı kişilerdir. Sonra 9. ayette kraliçe senin sağında duruyor dediğinde kraliçeyi buluruz. Bu dünyevi gelindir çünkü Mesih'in bir göksel gelini ve bir de dünyevi gelini vardır.
Ona tövbeyle dönecek olan kavminden.
Aynen onun dünyevi halkından. Dördüncü kategori namuslu olan kadınlardır. Kral kızları, senin saygın kadınların arasında. Yani namuslu kadınlar kralların kızlarıdır. Senin saygın kadınların dünyanın tüm şehirleri anlamına gelir çünkü tüm dünya o zaman Mesih'e ibadet edecektir ve bu birçok ayette açıkça görülmektedir. En ünlüsü ise Zekeriya 14'tedir.
Kraliçe Mesih'in halkı İsrail üzerindeki saltanatıyla bağlantılı ve onun namuslu kadınları Mesih'in tüm dünya üzerindeki saltanatıyla bağlantılı.
Doğru, doğru.
Tamam.
Kesinlikle. Dediğim gibi tam olarak tüm dünya. 5. kategori ayetlerde bulunduğunu görüyoruz.
Dinle kızım.
Hayır, 14. Arkadaşları ona eşlik eden kızlar sana getirilecek. Kraliçeye eşlik eden bakireler Yahuda şehirleridir. Yeruşalim gelinse o zaman Yahuda şehirleri kraliçeye alayında eşlik eden bakirelerdir. Bu gerçek değil, mecazi olan bir görüntüdür. Ayet 16. Atalarının yerini oğulların alacak. Bunlar fert olarak her milletten, her kabileden, halktan ve dilden olan inananlardır. Ve son olarak 5. ayette, okların sivridir, kral düşmanlarının yüreğine saplanır. Halklar ayaklarının altına serilir der. 2. Selanikliler 1'de belirtildiği gibi Rab İsa alev alev yanan ateş içinde güçlü melekleriyle gökten gelip göründüğü zaman olacak. Rabbimiz İsa, Tanrı'yı tanımayanları ve de kendisiyle ilgili müjdeye uymayanları cezalandıracak.
Tamam, şimdi bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra tekrar buluşmak dileğiyle. 45. Mezmur, Korah'ın oğulları tarafından yazılmış, yönlendirmek ve talimat vermek anlamına gelen maskeli başlıklı bir Mesih mezmurudur. Başlık ayrıca şunları da belirtir. Baş müzisyene. Zambaklar olarak ayarlayın. Mesih olarak Mesih'in bir görüntüsüdür. Bu harika mezmur Mesih'in ikinci gelişinden bahseder. Bu nedenle bu mezmurların tonu Vahiy kitabı bölüm 19'da açıklandığı gibi sıkıntı ve zulüm ortasında insanların haykırışlarından zafere ve kralların gelişinde sevinmeye dönüşür. Sevgili izleyiciler, konuklarımızdan soru almak üzere tekrar birlikteyiz. Sorunuz.
Mezmur şöyle başlar. Yüreklerimiz nasıl da sevinçle çarpıyordu. Ve Luka 24'e 32'de Emmaus'un iki öğrencisi şöyle dedi. Yüreklerimiz nasıl da sevinçle çarpıyordu. Coşan kalple yanan kalp arasındaki fark nedir?
Burada kalbin coşmasından bahsediyor ve Efraim kardeş Luka 24'te kalbin yanmasını soruyor. Aralarında bir bağlantı, bir ilişki var mı?
Evet, aslında bir bağlantı var. Çünkü 45. mezmuru okuyunca onun Mesih'ten ve Mesih'e bahsettiğini görüyorsunuz. Kral için söylüyorum şiirlerimi. Luka 24'ü okuduğunuzda Rab'den Rab hakkında sözler bulacaksınız.
Ondan ve kendisi hakkında söz edildiğinde kalp yanar. Ondan söz edildiğinde kalp yanar, coşar. Yani öncelikle onun konuşmasını duyduğumda kalbimin yanmasına ihtiyacım var. Ama ibadet edebilmem için kalbin coşması gerekir ki ibadet edebileyim. Yüreğimden güzel sözler taşıyor. Sen insanların en güzelisin. O halde önce Rabbimin benimle konuşmasından yüreğim yanıyor ve yüreğim coştuğu zaman Tanrı'nın kalbini tatmin eden ibadeti sunmam mümkün olabiliyor. Evet.
Çok iyi. Dolayısıyla bu konuşma sevgili ve kalbin putu olarak Rab'be hitap etmekte.
Evet, doğru.
Yani kalpten bir coşma var.
Kesinlikle.
Dilim usta bir yazarın kalemi gibi olsun. Usta yazar ne demek?
Metaforik bir görüntü. Kutsal ruh, dillerimizi tutan ve bize Pentekost gününden bugüne kadar muhtemelen bizden başka kimsenin söylemediği sözleri veren usta yazardır. Sadece duyduğumuz güzel sözleri tekrar etmiyoruz. Başkalarının sözlerini tekrarlayabiliriz ama Rab aynı zamanda kendi kelimelerimizi oluşturmak için kutsal ruh aracılığıyla dillerimizi kullanır. Kral için söylüyorum şiirlerimi, başkalarının bestesini değil.
Bu sözlerde hitap edilen kişinin Mesih olduğunu söylediniz. Adı kutsansın çünkü Tanrı seni sonsuza dek kutsamış. 6. ayette ey Tanrı tahtın sonsuzluklar boyunca kalıcıdır. İki ayeti nasıl uzlaştırabiliriz?
Evet, 7. ayeti okumaya devam ederseniz, bunun için Tanrı seni meshetti. O Tanrı mı yoksa Tanrı onun Tanrısı mı? Tabii bu bir bilmece ama bizim için değil. Bilmece bizim için çözüldü. Nerede çözüldü? Mesih benzer bir soru sordu. Mesih hakkında ne düşünüyorsun? O kimin oğlu? Ona Davut'un oğlu dediler. Bu kolay. Bunun üzerine onlara Davut'un onu Rabbim olarak adlandırdığını söyledi. Rab Rabbime dedi. Davut ona Rab diyorsa o nasıl oğludur? Elbette kafaları karıştı ve cevap veremediler bu soruya. Cevap verebilir miyiz, veremez miyiz? Evet, cevaplarız çünkü Vahiy 22'ye 16'da Davut'un kökü ve soyu benim deniyor.
Doğru.
Davut'un yaratıcısı olarak o Davut'un köküdür ve Davut'un oğlu olarak Davut'un soyundandır. Yani Tanrı onun Tanrısıdır.
Tamam, bilmece çözüldü.
Çözüldü.
Kutsal kitabı anladığımızda çözülür ve kutsal kitabı eleştiren kişinin onu anlamak için kutsal kitabın tüm bölümlerini bir araya getirmesi gerekir, değil mi?
Evet.
Bunun için Tanrı, senin Tanrın seni sevinç yağıyla arkadaşlarından daha çok meshetti. Yine Mesih'in gelişi ve düşmanları yargılamakla ilgili bu kısma tekrar dönmek istiyorum. Birçok insan Mesih'in yargılayacak, öldürecek ve hüküm süreceğini söylediğimizi söylüyor. Ama Tanrı merhametlidir ve merhametle geldi ve kendisi hakkında kırık kalpleri iyileştirmek için geldiğini söyledi. Bu zulüm Mesih'in yüreğinde nasıl var olabilir?
Buna zulüm değil ama adalet diyelim.
Yargıç katil için ölüm cezası verdiğinde bu onun sadist, kanlı, acımasız bir adam olduğu anlamına gelmiyor. Adaleti yerine getirmiş oluyor. Mesih burada adil bir yargıç, o bir kral. Onlara tövbe etme şansı vermeseydi zalim olurdu. Fakat onlara milyonlarca fırsat verdi. Tanrı sabretmedikçe kimseyi yargılamaz. İnatçılığın ve tövbesiz yüreğin yüzünden Tanrı'nın adil yargısının açıklanacağı gazap günü için kendine karşı gazap biriktiriyorsun. Bunu yapan Tanrı değil. Gazabını kendine saklayan sensin. Öyleyse Tanrı adil, kutsal ve hakimdir. Elbette o sevgi dolu ve merhametlidir. Ancak Tanrı'nın bir suretini düşünmek tehlikelidir. Yani onun merhametli olduğunu ve onun doğru olduğunu unuttuğunu veya onun güçlü olduğunu ve onun yok ettiğini ve onun sevgi dolu olduğunu unuttuğunu söylemektir. İkisi de yanlış.
8. ayetteki giysileriniz hakkında yorumunuza ihtiyacımız var. Giysilerinin tümü mür, öd, tarçın kokuyor. Fil dişi saraylarından gelen çalgı sesleri seni eğlendiriyor.
8. ayetle 14. ayet arasında bağlantı kurmak istiyorum.
Buyurun lütfen.
Ya da 13. ve 14. diyelim. İsa'nın giysileri ve kraliçenin giysileri nelerdir? 13 ve 14'te kraliçenin giysileri kral kızı odasında ışıl ışıl parıldıyor. Giysisi altınla dokunmuş. Giysileri altınla dikilmiştir. İşlemeli giysiler içinde kralın önüne çıkarılacak. Nasıl olur da kraliçenin altınla örülmüş böyle süslü elbiseleri olur? Çünkü Mesih'in giysileri şöyleydi. Giysilerinin tümü mür, öd, tarçın kokuyor. Mür kokulu giysilerde Mesih'in acılarla dolu tüm yaşamını görebiliyorum. Aloes, ölümden bahsediyor. İsa öldüğünde Nikodemus, mür ve aloes karışımı getirerek geldi. Ardından Sinameki sadece Mesih'in dirilişinden değil, aynı zamanda Mesih'in göğe yükselişinden de bahsediyor. Dolayısıyla Mesih'in hikayesi bedende tezahür ettiği ve acı çektiği zaman öldüğü ve de gömüldüğü zaman dirilip yükseldiği zaman Mesih'in mür ve sinameki kokulu giysilerini temsil etmektedir. Karşılığında ise giysilerimiz altınla dokunmuş oldu.
Tamam, şimdi bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Sevgili izleyiciler, aradan sonra buluşalım. Herhangi bir sorunuz, yorumunuz varsa ekranda görünecek adreslere göndermenizi tavsiye ediyorum. Aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle.
Sevgili izleyiciler, çalışmamıza devam etmek için tekrar birlikteyiz ve sorunuz.
8. ayette seni sevindirdikleri fil dişi saraylardan diyor. Fil dişi saraylar ne anlama geliyor?
Fil dişi saraylar ne anlama geliyor Yusuf kardeş?
Seni sevindirdikleri fil dişi saraylardan. Biliyoruz ki dünya şu anda inliyor. Şimdiye kadar tüm yaratılış inliyor ve doğum sancılarıyla birlikte çalışıyorlar. Zamandan önce tüm yaratılışın mutlu ve sevinçli olduğunu söyleyen Romalılar 8'i görmezden geldiler. Şimdiye kadar tüm yaratılış inliyor ve doğum sancılarıyla birlikte çalışıyor. Ancak çünkü yaratılışın yozlaşmaya köle olmaktan kurtarılıp Tanrı çocuklarının yüce özgürlüğüne kavuşturulması umudu vardı. İniltisi Rabbin gelişiyle duracak ve iniltiyi ilahilerle değiştirecek.
Ve bütün dünya Rab'be.
Sevinçli bir gürültü yapacak ve şu söz yerine gelecektir. Seni sevindirdikleri fil dişi saraylardan ya da 87. mezmurun sonunu getiren güzel mısra, hem ezgiciler hem de çalgıcılar, bütün kaynaklarım sendedir derler. Böylece insanların şikayetleri ve çocukların çığlıkları yerine, çocukların hatta emziktekilerin sesiyle set çektin hasımlarına olacaktır. Beni cezbeden güzel yanı fil dişi saraylar. Fil dişi altın gibi değildir. Altın, toprak, altından çıkarılan bir metal ama fil dişi ölen canlı bir organizmadan gelir. Bu fildir. Böylece fil dişi elde edersiniz ve Süleyman'ın kendi günlerinde fil dişi bir taht inşa ettiğini ve Ahav'ın fil dişi bir ev inşa ettiğini görüyoruz. Ama kurban edenlerin en büyüğü olan Mesih bir taht ya da bir ev değil, sayısız saraylar, fil dişi saraylar inşa etti. Ama bizim için kurban ettiği fil dişi saraylardan karşılık vereceğiz ve de şarkılar söyleyerek onu öveceğiz. Fil dişi saraylardan Mesih, kurtarılanların kendisi için çalacak ve şarkı söyleyecek.
Yusuf kardeş 6. ayette ey Tanrı tahtın sonsuzluklar boyunca kalıcıdır diyor ve biliyoruz ki Mesih'in 1000 yıllık krallığı 1000 yıllık belirli bir süre tarafından belirlenir. 1000 yılda sonsuza dek barışabilir miyiz? Saltanatın iki türü veya uzantısı mı? Tam olarak nedir bu?
Evet, 1000 yıl hüküm sürecek ama bu 1000 yıldan sonra kral olarak kalmayacağı anlamına gelmiyor. Yani yönetimi içeren saltanat 1000 yıl kadar sürecek ama doğruluğun yaşadığı sonsuzlukta yönetimsiz saltanat olacaktır. İngiltere'deki kraliyet ailesi gibi hüküm sürüyor ama yönetmiyor bu şekilde.
Doğru.
Yani bir şekilde Mesih sonsuza kadar hüküm sürecek. Bunu açıklığa kavuşturmak için Vahiy 20 ayet 6'ya gidelim. İnananların onlar Tanrı'nın ve Mesih'in kahinleri olacak. Onunla birlikte 1000 yıl egemenlik sürecekler diyor. Ayrıca Vahiy 22 ayet 5'te şöyle diyor. Çünkü Rab, Tanrı onlara ışık verecek ve sonsuzlara dek egemenlik sürecekler. Böylece inananlar 1000 yıl hüküm sürecekler ve ondan sonra ebediyen hüküm sürecekler. Biz hüküm süreceğiz ama biz hükmetmeyeceğiz. Vahiy kitabında Mesih hakkında da onun saltanatının 1000 yıl olacağı söyleniyor ama aynı zamanda şöyle denmekte. Böylece Rabbimiz ve kurtarıcımız İsa Mesih'in sonsuz egemenliğine girme hakkı size cömertçe sağlanacaktır. Yani onun krallığının sonu olmayacak çünkü sonsuzlukta yönetime ihtiyaç duymadan saltanat sürecek çünkü sonsuzluk boyunca doğruluk yaşayacak.
Yusuf kardeş 10. ayetten başlayan ayetler hakkında yoruma ihtiyacım var. Dinle ey kral kızı, bak kulak ver. Halkını baba evini unut. Kral senin güzelliğine vuruldu. Efendin olduğu için önünde eğil. Bu ayetlerin inananlar için pratik uygulaması nedir onu öğrenmek istiyoruz.
Yani içinde iki resim görüyorum Ayat kardeş. Rebeka'nın görüntüsü ve Rut'un görüntüsü. Rebeka ona bu adamla, İshak'la evlenmeye gidecek misin dedikleri zaman kendi adamlarını ve babasının evini unutmuştu. Gideceğim dedi. Bunu hemen kabul etti. Pratik uygulama cennete giderken geride bıraktığım hiçbir şeyi umursamıyorum ama kime gideceğimi umursuyorum. Kendi insanlarınızı ve babanızın evinde unutun. Bu yüzden kral senin güzelliğini çok arzulayacak. Aynı fikri Rut'ta da görüyoruz. Annesini, babasını ve evini bırakıp daha önce hiç tanımadığı bir kavmin yanına gitti ama sen her şeyi unutup Boaz'a bağlanınca ona, çünkü sonunda başlangıçtan daha çok iyilik yaptın diyor ve bence basit anlamı kalplerimizin geride bıraktıklarımızla değil, gideceğimiz ve bağlı olduğumuz kişinin, yani Mesih'in umrunda olması gerektiğidir. Burada önemli nokta bu.
Onun ashabının onu çevreleyen sevgilileri olduğunu söylediniz. Ve Rab hakkında onun Tanrı'nın arkadaşı olduğu, yani onun Tanrı'ya çok yakın ve paydaş olduğu ve biz de onunla aynı yakınlık ve samimiyet içinde olduğumuzdan bizi yoldaşları yaptı. Bunu anlatır mısınız?
Tabii, biri Yuhanna'nın müjdesine göre Mesih'in babanın bağrında olduğunu söyledi. Babanın bağrında olan biricik oğul. Yuhanna, Mesih'in koynundadır. O babanın bağrında olanın bağrındadır. Evet.
Her şeye egemen Rabbinin yoldaşı olarak buna ortak olduk, yoldaş olduk. Aslında bu büyük bir ayrıcalıktır. Bununla kastedilen ona bağlı kalmamız, o olmadan hiçbir yere gitmememiz ve de onun bizimle olmayacağı bir yere gitmeye istekli olmamamızdır. Yoldaş olmak, ortak olmak, arkadaş olmak ve de bizi seven bu görkemli kişiyle yürümek gerçekten çok harika bir şey.
Tamam, teşekkürler Yusuf kardeş. Bu mezmurda çok şey olduğunu biliyorum ama sadece sevgili izleyicilerimizi kutsal ruha güvenerek bu mezmuru incelemeye teşvik ediyoruz. Böylece sözden bol miktarda zenginlik elde edebilirler.
Evet.
Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Tanrı sizi korusun. Şimdi konuklarımıza dönüyoruz. Bugünkü bölümden ne öğrendik?
Bize doğruluk giysileri ve altından dokunmuş giysiler giydirmek için mür ve öd, acı ve ölüm giysileri giydirdi.
Tanrı'nın büyüklüğü ve sıfatları üzerinde düşünmek, her birimizi Tanrı'nın büyüklüğünü hayat tecrübeleriyle ifade edebilen birer sanatçı yapar diye düşünüyorum.
Tamam.
Geride bıraktıklarımızı önemsememeliyiz. Ne elde ettiğimize bakmalıyız.
Teşekkürler, Rab sizi korusun. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Rab sizi de korusun.
Tanrı'nın izniyle sonraki bölümde buluşacağız. Sevgili izleyiciler, bugünkü bölümde İsa'nın görkemiyle ilgili konuşmayı hatırlatmak istiyorum. Onun ilahi görkemi, o Tanrı'dır. Senin tahtın ey Tanrı sonsuza dek kalıcıdır. Ahlaki görkemi, burada yeryüzünde henüz günahsız yaşayan adam olarak sen insanların en güzelisin. Lütuf saçılmış dudaklarına, çünkü Tanrı seni sonsuza dek kutsamış. O mutlak saflık, iyilik ve lütuf gösterdi. Kraliyeti zafer kazandı. Sadece kendisine tövbeyle dönecek olan halkı üzerinde büyük bir kral değil, aynı zamanda bütün dünya üzerinde büyük bir kral olacak. Mesih'i şimdi bir kurtarıcı olarak kabul ederseniz onunla birlikte bu yüceliklerin tadını çıkaracaksınız ve o dünyaya hüküm sürdüğünde siz de onunla hüküm süreceksiniz. Şimdi kurtarıcı olarak Mesih'i reddederseniz onun önünde adil yargıç olarak mahkum olmaktan başka size hiçbir şey kalmayacaktır. Ya onu kurtarıcı olarak kabul etmeyi ya da yargıç olarak onun önünde durmayı seçmelisiniz. Sonsuz kurtuluşunuz için Mesih'i kabul edin. Bir sonraki bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
سود يا يسوع في حياتي، نفسي معك مرتاحة، فيك بلاقي نجاتي، وفي قربك ألاقي الراحة. سود يا يسوع في حياتي، نفسي معك مرتاحة، فيك بلاقي نجاتي، وفي قربك ألاقي الراحة.
انت مالك عمري، انت سيد قلبي، انت وحدك ربي وكل حبي ليك. انت مالك عمري، انت سيد قلبي، انت وحدك ربي وكل حبي ليك. ليك بقدم عمري، بهدي إليك أيامي، وحدك مالك أمري وإنت سر سلامي. ليك بقدم عمري، بهدي إليك أيامي، وحدك مالك أمري وإنت سر سلامي.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.